Sevgili arkadaşlar, Motosiklet Arenası'nın bir yeni bölümüne daha hepiniz.
Bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Arda canım dostum arkadaşımla acayip yorumlar geldi Arda.
Ne gibi?
İnanılmaz. Arda ile çekin, çok enerjiniz yüksek. Arda çok yakışıklı. E, muhakkak bölümlerde Arda da olsun.
Ay dur lan. <laughs> Fazladan fazla gire.
İnan, inanılmaz yorumlar geldi dermişim.
Fazladan fazla giremiyor.
Yok, bir tane bile böyle <laughs> yorum.
Hiç alakası yok arkadaşlar. Ben de takip ediyorum.
<laughs> Yorum yok ama ben Arda'yı çok seviyorum. Bence çok güzel oluyor. Canım kardeşim hoş geldin.
Canımsın, ben de seni.
Erken gelecektin. on buçukta geldin. Senin böyle huyların var.
Saat vermene ne gerek var abi şu an?
Ben bunları söylüyorum.
Burayı keselim.
Yok, kesmeyeceğim buraları.
Burayı kes.
Bunlar gerçek. Arkadaşlar bunlar önemli şeyler. Ben takılırım. Neyse bunu bilahare konuşuruz. Evet, ne inceliyoruz?
Arkadaşlar bugün Mondial Wing elli.
Evet, Mondial Wing elli inceliyoruz sevgili arkadaşlar. Neden bu motoru incelemek istedik? Çünkü çok fazla satılıyor. Fiyatı çok uygun ve gayet de mantıklı.
Evet abi bu arada çok erişilebilir.
Çok erişilebilir.
Ya günümüz şartlarında artık hani iki tek iki teker bir şey almak nereden baksan yirmi bin lira diyecektim ben de zaten.
yirmi bin, yirmi bin lira civarı bir fiyatı var. Aynen öyle. Bu işte en ucuz klasmanda kalıyor Çinli. Bunun muadilleri de var Arda. Ee, bu Mondial Wing elli enjeksiyonlu olan model. Ee, Aurora'nın motoru var. Ee, Cuba'nın var.
Küba'nın var.
Benzeri markaların var.
Paran varsa Vespa'nın da var bu arada.
Vespa'nın da elliliği var ama yüz bin liraya yaklaştı.
yüz bin liraya yaklaştı evet.
Ee, bu motorların avantajı şu dostum. Biliyorsundur ama ben gene seyircilere anlatayım.
B sınıfı ehliyetle kullanılıyor.
Ya zaten aslında ben sana bir şey söyleyeyim. Seyir, seyirciler muhtemelen B sınıfı ehliyetler de izliyor bu bölümü.
Altyazı. Muhtemelen.
Ee, doğru yerdesiniz. Çünkü e, hakikaten elli C C'lik motorlar hayat kurtarabiliyor. Ama nerelerde kurtarıyor biliyor musunuz? E beşe çıkmamak lazım.
Evet.
Şehir içerisinde Nişantaşı, Şişli ya da Bağdat Caddesi, Kadıköy gibi yerlerde bu tarz motosikletler inanılmaz mantıklı. Neden mantıklı?
Çünkü E beş gibi, otoban gibi yerlerde eğer çıkarsanız ara hızlanmalara ihtiyacınız var ve elli C C motosikletlerde maalesef böyle bir ara hızlanma gücü yok.
Yok, çok tehlikeli.
Ara hızlanma olmadığı için arada kalma riskiniz var, düşme riskiniz var ya da sıkışma riskiniz var. Bu riskleri ortadan kaldırmak için Batu'nun söylediği gibi A noktasından B noktasına böyle kısa mesafelerde çarşıya, ne bileyim kahveye giderken, çarşıya da artık gitmiyoruz ama M T V'mi henüz ödemedim.
M T V'ni ödedin mi? Kaç para?
Bakmadım, bakalım mı?
Bakarız, yazarız. K T M bin doksan Adventure, bin doksandı değil mi?
bin doksan Adventure.
bin doksan Adventure var. M T V'sine bakacağız. Bunun M T V'sine kadar biliyor musun?
Abi yok denecek kadar azdır diyeceğim.
Yok.
Yok.
<laughs> M T V'si yok. Evet sevgili arkadaşlar.
Ben buna bir aracı gözüyle bakayım o zaman.
elli C C bunların, aynen bak abi, kırma motoru, sağdan biniyorsun, canı sağ olsun. elli C C arkadaşlar, M T V'si olmaması güzel bir avantaj. Trafik sigortanı şey yaptın mı?
Sigorta tabii ki. Sigortası trafiğe çıkılmıyor biliyorsun ki.
Bunun trafik sigortası kaç para biliyor musun?
Yok mu o da?
O da yok abi. O da yok sevgili arkadaşlar.
Abi bayağı adamdan saymıyorlar bunu.
Abi ama işte avantajı orada.
Yani bir de mesela şu da çok önemli, yakıt. Ne kadar yakıyor biliyor musun? Ben her şeyi sana sorayım abi. <laughs>
Abi bu yüz kilometrede yaksa yaksa iki buçuk falan yakar.
Aynen öyle. yüz kilometrede yaklaşık iki buçuk hatta iki litrelere yaklaşan bir yakıtı var.
iki litrelere yaklaşan.
Ama ben motorun sahibini çağıracağım.
Evet ben yok mu?
Neden çağıracağım biliyor musun?
Bu motor niye burada?
Motoru modifiye etmiş. Canberk dostum, seni buraya alabilir miyim? Abi hoş geldin. Senin mikrofonun yok.
Hoş bulduk. Size zor yaklaşırım.
Gel.
Selam.
Gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Ne yapıyorsun çiçeğim?
İyi aşkım, sen nasılsın?
Bu, bu motor seni kaldırabiliyor mu?
Motor beni biraz zor <laughs> kaldırıyor. Biraz sıkıntıydı ilk aldığımda.
Evet bu bence güzel bayağı yani güzel bir match.
A Abi motor iç...
Motor, motordan daha ağırım bu arada.
Ciddi misin?
<laughs> Ben motordan daha ağırım.
Kaç kiloydu motor?
Motor sanırım yetmiş kilo falan.
Değil. doksan beş kilo arkadaşlar.
doksan beş kilo. Ben yüz on kiloyum.
Sen yüz on kilosun. <laughs> Evet, aslında senin yorumların da önemli. Çünkü alacak arkadaşlar diyecek ki ya ben yüz kiloyum, o motor beni kaldırır mı? Kaldırıyor mu?
Orijinalindeyken zordu. Kaldırmıyordu.
Stok
Hı hı.
Yani stok halinde elli kırk dokuz C C iken
halindeyken.
Hı hı.
zor. Bayağı kaldırmıyordu. Ama mecburen ben bunu seksen C C'ye çıkarttım.
Kit taktın.
Kit taktırdım.
Hı hı.
Ki bu motoru almam da biraz şey, Batuhan kardeşimize borçluyum. Çünkü benim motosiklet bir tarihim yok. Hani motosiklet, özür dilerim.
Motosiklet değil abi.
Yok işte, hani bilgim de yok.
R yok arada.
<laughs> Motosiklet bilgim hiç yok. Biz burada arenayı çekerken kendisine çok özendiğim için dedim benim motosiklet kullanmam lazım. Ve gittim kendime en mantıklısını aldım. Ama aldığımda da bedavaydı bu arada. Ben sekiz bin liraya aldım motoru.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Ne zaman aldın?
Bu Ocak ayında falan aldım. Yani bayağı yakın tarih aslında ama hani sekiz bin liraydı.
Ya normal, bunlara şaşırmıyoruz artık ha.
Bir, hatta alacak karşılığı aldım. Hani bir iş yapmıştık.
Oo, baba alacak karşılığı falan, korktum senden ya, çok iyi.
Para da vermedim aslında hani motoru alırken. Estağfurullah.
Abi ne iş yapıyorsun? <laughs> Alı, icra, icra.
<laughs> İşte burayı çekiyorum. Bu videoyu çeken ekip benim.
Aynen kanka.
<laughs>
Evet arkadaşlar, kamera arkasındaki
Evet arkadaşlar.
Batuhan'dan da alacağım var.
ekibimiz.
Onun Agusta'sını da alacağım <laughs> yakında nasipse.
Arka... Evet arkadaşlar, <laughs> aynen alacak karşılığı yemiyor yoksa vereceğiz. Her biriniz bu videoyu izleyen bir arkadaşınızı abone yapsanız yarın öbür gün iktidar olur bu kanal. Doğru mu?
<laughs> Dur baba.
Neyse çok.
Silivri soğuk dur şimdi.
Şimdi bence orayı banlayalım.
<laughs>
İktidar olur demeyelim de iyi yerlere gelir diyelim.
Ya YouTube'da yani motosiklet camiasını YouTube'unda öyle anlatalım.
Yani.
Abi seksen C C yaklaşsana abi mikrofona.
Geleyim şuraya geleyim.
Gel canım.
Ha, seksen C C'ye çevirdim motoru. Öncelikle benim bildiğim kadarıyla enjeksiyonlu modellerde bunun olmadığını okudum.
Çevrilmiyor. Evet, çevrilmiyor.
seksen çevrilmiyor.
Ben bunu aldım.
Heh.
Yaklaşık bir hafta falan kullandım. Bu arada stok haliyle düz yolda ortalama kırk kilometre hıza falan çıktım.
Hmm.
Ama düz yolda bayağı dümdüz, hani Basın Ekspres yolunda benden dolayı yapmıyor olabilirdi.
elli diyorlar. elli yapmıyor mu? Yalan mı?
Hani yüz on kilo olduğum için
Olabilir.
Aa, çok bozulurum ama.
yapmıyor olabilirdi.
Yapmayabilir.
Yani elli yapmıyorsa çok bozulurum.
Ee, elli.
Sen, sen ne yapıyor olabilir. <laughs> Kaç kilosun?
Senle yapar.
seksen beş.
Sen ne yapar?
Senle yapar.
Ben ne altmış beş.
Sen, <laughs> sen de yüzü geçebilirdi.
Ama stok halini çevirmemiz lazım.
Sende sıfır yüzü var.
Ama son zamanlarda spor yapıyorum ha.
Of.
Evet.
Motosiklet zaten sıfır yüzü olmayan motosiklet diye satılıyor yani. Yani yok öyle bir süre yok.
Evet abi.
<laughs> Limitsiz.
Güzel.
Ee, <clears throat> ya şöyle verelim.
Birazcık sevgili arkadaşlarımız da şeyi çok merak ediyorlar. Gerçekten orada ciddi bir bilgi vermek istiyorum yani, yanlış anlama. Ben de gerçekten böyle bir motor alsam bunu kesin seksen C C'ye çevirmek isterim. Seni ararım. Aramayayım, bana şimdi anlat abi.
Şöyle, ben bunu ilk aldığımda motor Servisin ismini vereyim mi? Vereyim bence.
Ver tabii ya.
Çünkü sevdim kendisini. Gayet iyi bir ustaydı.
Tabii tabii.
Şirin Evler'de, Bahçeli Evler, Şirin Evler'de Motorem diye bir firma var.
Tamam, ben bunu takıyorum.
Motosiklet servisi. Ee, ona götürdüm.
Hı hı.
Dedim ki şunu bir seksenliğe çevirebilir miyiz? Var mı öyle bir sistemimiz?
Şunu bir gıdıklayabilir miyiz?
Ha, aynen. Dedi ki yaparım abi. Problem yok. İyi dedim al. Motor yaklaşık altı gün falan yattı onda.
Hmm.
altı gün sonunda geldiğimde hala motor söküktü. Dedim babacığım hani ne oldu? <laughs> Anasını satayım hani bir şey yapacaktın. Abi dedi yaptım ama ve lakin bu enjeksiyondan sonra bunda küçük bir parça var. Şöyle bir şey.
Hmm.
Yakıtın miktarını belirliyor.
Hmm.
O da elli C C'liğe göre bir parça. O parçanın üretimi yok. Yani yok, hiçbir yerde yok. Onu kendi C N C'de yaptırtman gerekiyor yüksek ihtimal.
Ha. O yüzden
Ee,
Ha bu bir
yapılamıyor diyorlar.
motoru seksenliğe çeviriyor ama ve lakin iki bin beş yüz deviri
dakika bu
Çalışmıyor.
geçince ki çalışıyor böyle. Rölantide okey. Ama iki bin beş yüz deviri geçince yakıt gitmediği için sak stop ediyor makine.
kitliyor.
Hmm.
Hani enjeksiyon elli C C'ye göre benzin atıyor ama makine seksen C C'lik olduğu için tık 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 kapanıyor.
Bu o zaman bayağı kit, kit dediğimiz şey bayağı kit gibi bir, yani plug and play gibi bir şey değil.
Değil. Aslında karbüratörlü modeller için üretilmiş plug and play bir şey.
Evet.
Ama enjeksiyonluya geçtikten sonra,
Enjeksiyonu çeviriyorlar. Anladım.
Müddetçe ayıramadım.
yani aslında karbüratörlüsünü alırsanız, ki bence yine enjeksiyon enjeksiyondur ama karbüratörlüsünü alırsanız o kitlerle direkt plug and play Türkçesi.
Karbüratörlüğü çok rahat yapıyorum bir de bu arada.
Tak tak ve çalış, tak ve çalıştır.
Tak çalıştır. Yani hiçbir şey yapmadan e, devam edebilirsiniz. Sonra abi.
Sonra elli C C'ye çevirdi tekrar. Orijinal motorunu geri taktı vesaire.
Hı hı.
Motor sıkıntısız bir şekilde kullandım birkaç hafta daha. Sonra o beni aradı. Dedi ki abi ben o parçayı buldum.
Aa, çok iyi.
Dedim geliyorum. O kendisi C N C'de yaptırmış. Sonra onu ürettirmiş.
Hı. Hı hı.
Üstüne de patenti almış.
O parçayı taktı. Bilmiyorum patenti al.
Parayı vurmuş.
<laughs> Bilmiyorum, belki şu, şu an Şirinevler'de olmayabilir adam belki yani.
E, bütün, bütün elli, bütün elli C C motorlara. <laughs>
Bence yapılır.
Götürdüm yaklaşık beş saat içinde falan.
Hı hı.
Sabah zaten ofisim de yakın oraya. Verdim. Akşam çıkarken de aldım motoru.
Hisler?
Hisler yani bayağı yüzde baba çok iyi yani.
İnanılmaz. Oo. Biraz abartalım burada, izlenelim bak.
Akıyor biliyor musun?
Abi gidiyor.
Abi bu. <laughs>
Abi tekere geliyor.
Abi inanılmaz. <laughs> Yok yok gerçekten. <laughs> Seni altmış yetmiş yapıyor mu?
Seni Agusta'yla kapışacak levele geldi gibi.
Ne?
Evet.
Gelir o.
Yok.
Augusta da enteresan. Sen biliyor musun o hikayeyi? Neyse sonra anlatırım.
Yok bilmiyorum. Onu da çevirdi diye biliyorum. altı yüzlüktü bine çevirdim.
Yok.
Yok bin dört yüz. Evet abi.
sekiz yüzlü karesini aldı.
Onu aldım. Yani çevirdi. Aldım motoru. Dedi ki birkaç gün abi sür.
Gökhan abiye selam.
Hani bir yüz kilometre, yüz elli kilometreyi devir. Ondan sonra bana tekrar getir. Bu arada yine hiç basmadım. Yani o kendisi dediği için hiç denemedim. Bayağı yirmi kilometre hızla üç gün sürdüm.
Rodaj. Rodaj yap dedi.
Rodaj yap dedi. Hani üç gün sonra gittim tekrar. Ya bakım ıvır zıvır vesaire bir şeyler yaptım. Motoru söktü, baktım. Bir şey ne bileyim artık anlamıyorum. Yeni başladım çünkü. Ondan sonra dedi abi yapıştır geç. Motor benle beraber şu an düz yolda yetmiş beş kilometre görüyor.
Wow.
Ama saati çalışmıyor.
Evet bayağı.
Nasıl anlıyorsun yetmiş beş yaptığını?
Şeyden.
Hissiyat.
Yok G P S'ten G P S'ten bakıyorum.
Ha, bakıyorsun.
Bir de tabii diğer motorla.
Ama gene de söyleyelim, motosiklet kullanırken arkadaşlar telefonlara bakmayın.
Ama
Hayır hayır şey lütfen şuraya takıyorum.
Kullanmayın.
Böyle elimde değil.
Ha tamam.
baba bir şey soracağım. Peki niye göstermiyor? Bu da önemli. Bak mesela almış iki bin yirmi bir model iki bin kilometrede ek- ekranı gözükmüyor.
Tabii tabii yeni. Bu arada motor şu an iki bin kilometre falan hani.
Ama ekranı çalışmıyor. Sebep?
Bozuldu.
Neden?
Hiç bilmiyorum.
Garantisi var.
Garantisi var.
Zamanın yok.
Gar yok şey yok. Mondial servise götürdük.
He.
Yapın hani yaparız dediler. Problem yok. Garanti içinde
Ama bu normal bir şey.
Parça yok.
değiştireceklerdi. Parça yoktu. Parça bekledik birkaç gün. Ondan sonra da ben gitmedim hani.
Eyvallah.
Zaten hani garajda yatan motor hani öyle bakkala çakkala gitmek için falan.
Ya Çin, Çin, sonuçta Çin üretimi, doğru mu?
Bugün de senin için düşündüm. Çin üretimi. Yani malzeme kalitesi desen şurası bence iyidir <laughs> belki yani.
Bence fena değil. <laughs> Bu arada iyi ses geldi harbiden, dolu dolu.
İyi bir şey ama. <laughs> Bayağı demir. Ama yani şuraya bak mesela göstereyim.
Aldığından beri böyle mi? Hayır.
Aldığından beri böyle.
Burada böyle sıkıntı var.
Yok altta tırnağı var aslında ama bu motor devrilme vesaire yaşamadı ama burası böyle gitti.
He, tırnağı var. Hmm. Eyvallah.
Yani bu yolda giderken de mesela oynuyor bazen.
O şeydendir o. seksen C C'ye çıktı ya, aerodinamiği kaldırmamıştır.
Fena o rüzgar bu.
Rüzgar buradan vururken böyle yaktı.
E, yalnız ben bir şey fark ettim.
Başka da bir şey yok.
Onu sana soracağım. İlk çalıştırıyorum. Tamam bak şimdi. Çalıştıramadım. Çünkü anahtar çevrik değil.
Çünkü <laughs> kontağı açman lazım.
Şimdi çalıştırırken bir zor çalışma hissettim.
Evet var.
İlk aldığında da böyle miydi?
Yoktu. Bu el ama e, seksenliğe çevirmeden önce de böyleydi.
He. Bak çalıştırıyorum. Ha, öyle miydi?
Böyle oldu. Sonradan böyle oldu. İlk aldığımda gayet, evet ben motoru gayet aldığımda şu an çalışmıştı ilk aldığımda.
Ha, sen bu işlere sen bu işlere girdikten sonra oldu. Bak.
Şu an bir şey söyleyeyim mi?
Yakacaksın ama.
Bence bir şey var. Yok ayaklık ayarda ya anasını satayım ondan çalışmıyor.
Ha, ayaklık yerdeyken çalışmıyor mu? Tamam.
Evet.
Ha, tamam bir daha yapalım. Bir daha yapalım.
Çalıştı.
Yok bu.
Bir gaz vermen gerekiyor. Bak.
Evet. Böyle gaz verip bir oturtturup bırakınca çalışıyor.
Heh.
Devam ediyor diyeceğim. Olmadı.
Yok abi, çekmiyor şu an.
Aga sen pahalı motorlara alışık olduğun için sana zor geliyor. Ben yapayım mı?
Bak şunu bir çalıştıracağım. Bir yedireceksin.
Evet. Şu an tamam okey.
Tamam şimdi güzel. Ama karbüratörlü gibi olmuş motor.
Evet.
Değil mi?
Bu şu arada bak şu boşluk var ya, bu ilk aldığımda yoktu.
Normalde böyle çak diye çalışması lazım.
Bu gayet toplu yani.
Ha.
Abicim bunun içinde şimdi yol meme yapıyor burası.
Hani pahalı.
Bunu böyle çıkaracaksın.
Ya bana kaliteli diye sattılar ama. Ayrıca şurada şey falan vardı. Poşet
Ha.
Poşet asma yeri vardı.
asma yeri falan vardı. Bu güzeldi tasarımı. Kapalıydı.
Hı hı.
Açılıyor açılıyordu. Kırıldı. Tek poşet taktığımda kırıldı.
Bir bagaj hacmi nasıl? Kask falan sığıyor mu?
Hiçbir şey sığmıyor. Yani bagaj
Hiçbir şey sığmıyor. Açık kask şey yapar ya. Orada zaten detay görüntülerde
abi göstereyim. Daha demin sana aldım
detay görüntülerde veririz arkadaş bunları.
şeyler var sadece. Yani su var, sigara var.
Ha. Buraya yarım kask sığar Arda. Ne diyorsun?
Yarım kaskım vardı, sığmadı.
Yarım kaskı sığar.
Hadi ya.
Sığmadı. Bayağı bir de dandik yarım kask hediye diyorlar ya bunun yanında.
Eyvallah. Hı hı.
O kask vardı, o sığmadı.
Şey canımı sıktı Arda, Arda benim. Yani tamam seksen C'ye çevirdim falan da bu niye cart diye çalışsın isterim.
Ama
Garantiden çıkıyor mu?
garantiden şöyle çıkıyor.
Çıkıyor.
A- a- motoru çıkartıp bakarsa çıkıyor.
Anlarlarsa çıkar. Anlar, anlarlarsa çıkar.
Seninki garantiden çıktı artık.
Yüksek ihtimal.
Gerçi plaka takılı değil.
Plaka da düştü. O da yani Malzeme kalitesi kötü dedim ya.
Biz emin miyiz abi bu motoru anlattığımız?
Harbiden kötü.
<laughs> Eminiz eminiz.
Ya bundaki tek sevdiğim şey farlar led güzel aydınlatıyor.
Evet evet. Ha, bu, bu arada yakışıklı.
Burun değil.
Yazlığınız varsa mesela Arda. Yazlığın var. Siteden bakkala gidiyorsun, markete, sahile çok yakın değil sitedeki yazlığın. Yazlığa gidiyorsun. Ama yazlık şey, e, kumsala gidiyorsun. Ama orada da gene bir kaskını takıyorsun tabii.
Tabii.
Ben, ben tamam de, negatif şeyler söylüyoruz, kabul. Ama her zaman neyi konuşuyoruz? Fiyat performansı konuşuyoruz.
Tabii ki.
Bugün yirmi bin liraya iPhone on üç Pro Max alabiliyor musun?
Alamazsın.
Alamıyorsun, otuz beş oldu.
Alamazsın.
otuz beş bin lira. Yani motordan neredeyse iki tane alabiliyorsun. Sonuç olarak A noktasından B noktasına gayet iyi bir şekilde gidebiliyorsun. seksen C C'lik kit bence hala kötü değil. İlk çalışırken zorlansın ama ana yolda ana yolda yetmiş yapsın.
Şu an stop etmiyor ama.
Önemli olan o benim için.
Çalışsın da bence bir şekilde orası çok yüksek beklentin olmayacak çünkü bundan.
Yani çalışıyor. Ondan yana sıkıntı yok. Bir oturdum. Oturuyorum arkadaşlar. Ayak, ayaklarım yere gayet iyi bastı. Ayna performansına bakıyorum. Kötü değil. Hafiften hafiften dirseklerim gözüküyor ama kötü değil.
Evet, aynaları da bayağı yakışıklı mesela.
Ee, aslında dijital bir ekran var. Şu anda kilometre göstermiyor ama başka bilgiler var mı?
Yakıt var. Trip metrem var.
Yakıt var.
Bir de arıza ışın falan var, o kadar.
E tamam. Tamam. Güzel. Ya zaten bundan ba- başka bir şey.
Dörtlü.
Dörtlü var mı?
Tabii dört.
Abi çok sevdiğim çok önemli bir şey. Her motorda yok. Bilmiyorum.
Dörtlü mü?
Sende var mı dörtlü?
Var.
Bende de var.
M T yirmi beşin eskilerinde yok mesela.
Yok.
<laughs> Dört.
M T yirmi beşin eskiden de
Ama M T serisinde eskiden A B S de yoktu.
Ha.
A B S'de yoktu. Aynen öyle. Arda ben seni özledim.
Bunda E S R bile var.
Canımsın.
Ben gidiyorum.
Abi sen git ya.
Abi valla
Kendinize iyi bakın.
Abi bu arada şaka bir yana çok teşekkür ederim. Ee, merak edilen bir motor.
teşekkür ederiz ya.
Kullanıcısı olarak senden aldığım bilgiler önemliydi.
Bence siz bir piste çıkın, ikiniz bir kapışın.
Ya planımı sana söylemiştim.
Hadi görüşürüz.
Arda kendine güveniyorsun. Yok diz değdiriyorsun, bir şey yapıyorsun.
Bir dakika şimdi Canberk'in gazına gelme ama.
Yo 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 ben hep gazım.
Diz değdiriyorsun falan. Peki tamam.
Ben diyorum ki bizim Bağdat Caddesi parkurumuzda zaten defaten, defaten değil, defaatle girdin.
Defalarca.
Defaatle. Onu da öğrendim. Şimdi defaten, defaten şeymiş.
T D K'ya bakabilir miyim?
Kullanıyordum ben, çok defa diye kullanıyordum aslında. Defaten bir sefer demekmiş sevgili arkadaşlar. Ama onun da çoğulunu buldum. Defaatle. Defaatle girdik parkurumuza.
İnanmıyorsan videosu var mı?
İnanmıyorsan var, onu da çekeriz. Diyorum ki seninle bir şey yapalım. Parkurda süre yapalım birer tur.
Olur abi.
Nesine olsun? Bu kanatlandıran enerji içeceği var ya.
Hı.
Ondan ısmarlıyor muyuz?
Ha belki sponsor falan olur.
Büyük boy. Tamam sen bir tane ısmarla, sponsorluğu sonra bakarız.
Tamam. Büyük boy.
Sen ısmarla derken ben kazanacağımdan eminim sanki.
Diyorsun.
Yani öyle konuşuyorum.
Ha.
Oğlum zaten sen bana Red Bull, ben sana Red Bull.
Ben Red Bull okeyim.
İsmini söyledim senin yüzünden.
Tamam lan hadi ya. Hadi.
Tamam.
Hadi tamam ya.
Arkadaşlar şu noktada aşağıya yorumlara yazın Arda mı, Batuhan mı? Daha çok Batuhan yazana buff yollayacağım. Arda yazanları banlayacağım.
Arda Özanlara da ben buff yollayacağım arkadaşlar.
bir yirmi beş altmış bir oranında tersinden döndün. iki saniye ceza.
Nasıl tersinden dön?
O tarafın yenişinden alman lazım uçtakinin. Tamam, bir yirmi beş altmış bir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İkinci kuka. Şöyle de
Bir de şurada vurdum bir tane. Asıl şurada vurdum bir tane.
Vurdun mu orada da? dört saniye bir yirmi dokuz.
görmedik.
Tamam, bir yirmi dokuz.
Bu çapraz mıydı ya? Vallahi onu hatırlamıyorum. Sadece kayıtlı açıyor kendini.
Bu arada abi hep birbirinize Red Bull ısmarlıyorsunuz. Bu sefer kaybeden bana yüz lira para verecek. Okey misiniz?
Sen okey misin Arda? yüz lira Bora'ya kaybeden verecek. Burada kazananın bir şey olmuyor ama ben sana yirmi tane ekmek alacağım.
Kumar oğlum o. Hah.
Olur.
yüz lira yapıyor. Uygun mu?
Olur.
yirmi ekmek. Ekmek içi ekmek yersin. Ben almayacağım ama kaybeden alacak. Onu da uyarayım yani baştan. Evet, Arda bir yirmi dokuz yaptı arkadaşlar. Doğru mu?
Doğru.
Gö ee, popomla geçeceğim. Düşüyorum. O belli de olmaz ya, kolay değil değil mi?
Hiç kolay değil abi. Çünkü, çünkü bir de şey yani ya motorla birlikte yatarsan arka süspansiyon gerçi çok yumuş, yumuşak olduğu için çok fazla dağıtıyor.
Bunların lastik çapı çok küçük olduğu için dağıtıyor. Gördüm, dağıldı. Evet, bakalım şuralarda dar mı dönmek daha iyi olur. Gazı hiç kapatmayacağız. Motoru öldürmeden.
Motor ölmesin diye geniş aldım. Gazdan elimi çekmiyorum. Hafiften fren yapıyorum ki motor boğulmasın. Sonuçta işin ucunda yarış var. Tam gaz açtım arkadaşlar. Yine şuradan bir geniş alayım. Sürttük.
bir on altı elli üç derecesiyle Batuhan Bey kazandı.
Wow. Ne oldu abi? Kaç yapmışım?
bir on altı elli üç.
Arda nerede? Abi teşekkür.
Neyse kardeşim, teşekkürler, tebrikler.
Tebrikler.
Önümüzdeki maçlara bakalım hadi.
Boracığım seni de tebrik ediyorum.
Ben alayım abi paramı.
İ- İban ver.
İban ver.
İban yok abi, ben nakit istiyorum. Ben nakit çalışıyorum.
Kanka ben her şeyde cep telefonu kullanıyorum.
Beni ilgilendirmez.
Maalesef. Varsa N F C hemen ödeyeyim.
<laughs>
Bana paramı verin. <laughs>
Halledeceğiz onu, şey yapacağız ya. Alacak karşılığını.
Alacak karşılığı motor.
Abi kabul ediyorum, diz değdirmede benden iyiydin. Gerçekten. Ee,
Sen de bende, e, benden parkur değilsin kardeşim. Ben de onu kabul ediyorum.
tabii zaten sürede onu gösterdi. Ama diz değdirmeyi de ben biraz daha çalışmak istiyorum. Hatta orada da bir süre yapalım istiyorum. Ay!
Aa, Canberk Bey.
Mekanın sahibi geldi.
Olacak inşallah. Ayağım büyük olmuyor.
Bir de koyaydı çok iyi olacaktı.
Abi sen buraya yeni mi geldin?
Geri mi geldin?
Yeni geldim abi.
Yoksa geri mi geldin?
Geri geldim ama gidiyorum.
Hoş geldin.
Bileğinizi bükemem. Çok güzel bir tur.
Teşekkürler motorunu incelememize izin verdiğin için. Dostumsun, adamsın.
Rica ederim.
Güzeldi. Bir ona, he, bu arada en iyi süremi de söyleyeyim. Güzel dönüyor ya. Şu düzlük performansı arkadaşlar biraz daha iyi olsa fena bir süre yapmayabilir. bir on beş yaptım. Ama çapı çok iyi tabii. Orada tık tık iki metrede dönüyorsun. Evet, kullandık. Kullandıktan sonra da senin yorumlarını bir rica ediyorum. Daha sonra ben de kendi yorumlarımı yapayım.
Sonra
Sonra da arkadaşlarımıza yorum, abone falan isteyelim.
için ne olur yorum. Ne olur. Çok önemli arkadaşlar yani. Yorum çok önemli. Neyse ben hemen giriyorum konuya. Arkadaşlar Mondial Wing elli e, aslında parkurda gayet kıvrak. Şehir içinde de bir o kadar kıvrak olacağını tahmin ediyorum.
Kesin.
E, eksi yönlerine yumuşak süspansiyonlar, bir de e, gazdaki güçsüzlük hissi. Yani böyle gaz açtığında böyle bir gitme isteğinin zor gelmesi. Ama bence Parkur için gayet yeterli. Şehir için de gayet, gayet, şehir içi için de gayet yeterli.
Üretilim, üretim amacına uygun bir motosiklet.
Kesinlikle.
Amacına ulaşmış. Tabii bunun lastik çapının ee, büyük mü?
Lastik çapı da büyük bu arada Batu.
Ya ben Vespa yüz elli e, kullanmıştım.
Büyük. Bence
O da bu kadar gibiydi. Ya bunlar e, yatırma durumlarında falan arkadaşlar risk teşkil ediyor. Bu motorlarla mümkün olduğu kadar dik bir şekilde gideceksiniz. A noktasından B noktasına gittiğinizi unutmayacaksınız. İlk motor olduğu için biraz gaza gelme ihtimaliniz var. Lütfen önce eğitim alın. Daha sonra daha yüksek, daha iyi motorlarla birazcık daha gıdıklarsınız kendinizi ama sakin sakin. E, Mondial olsun, benzeri marka modeller olsun, hemen hemen hepsinin verdiği şeyler aynı. Tipine bakarak, yedek parça, servis ağına bakarak seçiminizi yapmanızı ben tavsiye ederim. Var mı başka?
yok.
Frenleri de iyi. Bu arada frenlerini de beğendim.
Frenler de frenler de iyi.
Hiç fena değil. E,
Bence lastik yani jantlar falan da gayet yakışıklı.
jant tasarımı bence çok çok güzel. İşte farı çok çok güzel, modern. Anlattığım gibi yani amacına uygun kullandığınız sürece harika. seksen C C'lik kitin karşılaştırmasını yapamadım. Bir elli C C'lik motor bulsak aslında onu bir yan yana rolling de yapmak isterim. Daha da net göstermek isterim ama ben olsam yaptırırdım sevgili arkadaşlar. Yaklaşık iki bin lira gibi maliyeti var arkadaşlar. Ben yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Hazır mıyız?
Yavaş mı?
Ben sana şöyle döneceğim en sonunda, sen patlat.
Ben de böyle döneyim.
Sevgili arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen bizi takip etmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz, öpüyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bundan sonra Drone Arenası kanalını açıyorum baba. Drone Arenası ya. Rolling yapacağım dronelarla.
Hadi bakalım.
Neyle çekeceksem.
Güzel, güzel kapattık.
Güzel güzel.
Güzel güzel.
Bak şu bak bak.